Merhaba arkadaşlar. Bu aralar çok su harcıyoruz. O yüzden sudan tasarruf etme nasıl olur? Onun deneyini yapacağız. Eminim siz de memnun kalacaksınız. Şöyle bir şişe varsa elinizde, herhangi başka bir malzeme de olabilir. Biz bunu boşaltıp içine temiz su doldurduk. Şöyle elimizi bu suyla ıslatıyoruz. Sabunumuzu alıyoruz. Elimizi yıkamaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi iyicene köpürtüyoruz elimizi. Virüsleri yok ediyoruz. Sonra suyumuzu açıyoruz. Hemen duruladık. Aynı işlemi tabaklar için, bulaşıklarımız için de kullanabiliriz. Şöyle bunu kirli bir tabak olarak düşünün. Islattık. Biraz deterjan şöyle koyduk. Hemen benden de iyi bulaşıkçı olurmuş ha. Gördüğünüz gibi duruluyoruz. İsterseniz o kirliliği aldıktan sonra bulaşık makinesinde de atabilirsiniz. Ne yapıyoruz? Yine tertemiz oldu. Böylelikle sudan tasarruf etmiş oluyoruz arkadaşlar. Teşekkürler.